Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugünkü videomuzda sizlere Photoshop için, tasarım için kullandığım sizlere 7 adet siteden bahsedeceğim. İsterseniz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. İlk sitemiz arkadaşlar, burada ki sitelerde arkadaşlar daha çok YouTube kullananlar için arkadaşlar, YouTube'a video yükleyenler için. Burada bir şarkının telifli veya telifsiz olduğunu görüyoruz. Mesela Despacito'yu aratıyoruz ve çıkmıyorsa demek ki arkadaşlar bu telifli bir şarkı. Mesela I Like It diye bir şarkı var. Bakalım I Like It, demek ki o da telifliymiş ama başka I Like It şarkıları var. Bunlar telifsizler arkadaşlar. Bu sitede telifsiz şarkıları bulabiliyorsunuz. Böyle bir site, kullandığımız da bir site. Şimdi hemen diğer sitemize geçelim. Bu site arkadaşlar otomatik olarak PNG'ye dönüştürme sitesi. Şimdi hemen nasıl bir şey olduğunu göstereyim size. Ben buraya rastgele bir resim aldım videodan önce. Bunu buraya atıyoruz. Ve arkadaşlar çok azıcık bekliyoruz. Yükleniyor ve gördüğünüz üzere oyuncumuz PNG hale geliyor. Oyuncunun etrafını siliyor. Ardından buradan download diyerek yükleyebiliyorsunuz. Bu da tamamen ücretsiz bir site. Şimdi arkadaşlar hemen öbür sitemize geçelim. Bu sitemizin adı arkadaşlar pexels.com. Burada da arkadaşlar daha çok, yani nasıl diyebilirim size, background kullandığım bir site. Background aldığım bir site. Buraya mesela background yazıyoruz arkadaşlar. Ardından aşağı iniyoruz. Mesela bu tarz backgroundlar, bu tarz backgroundlar. Yani bunlar. Buradan da background alıyorum arkadaşlar. Bu background çok güzel. Hatta ben bunu almıştım önceden de. Bir daha yükleyeyim. Size de nasıl olduğunu göstereyim. Önce giriyoruz bunu arkadaşlar. Ardından ücretsiz indir diyoruz. Buradan boyutunu seçebiliyorsunuz. Büyük 1920, yani buradan boyutunu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben normal haliyle, önerilen haliyle indireceğim. Ve iniyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar açılan kısım hiç önemli değil. Çarpıya basarak direkt kapatabiliyorsunuz. Bu da tamamen bedava. Hatta gördüğünüz üzere şöyle göstereyim nereye geldiğini. Buraya geldi. Şimdi arkadaşlar öbür bir sitemize geçelim. Bu da arkadaşlar benim çoğu videomda, yani YouTube videolarımda kullandığım bir site. Çok iyi bir site gerçekten. Buraya istediğiniz oyuncu yazabilirsiniz. Ben Omar'ı yazacağım bu videoda. Yaşadığı talihsiz bir kaza var bildiğiniz üzere. Omar yazarsam çıkar herhalde. Tamamını bilmiyorum. Eraptarlayın. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani en iyi oyuncudan tutun en bilinmedik oyuncuya kadar bir sürü var. Özellikle de arkadaşlar yani burada da zaten en çok tanınan oyuncular var. Veya takımlar var. Ülkeler var. Mesela İspanya'yı deneyelim.
Burada arkadaşlar Lorente. Mesela Lorente'yi alayım. Nasıl aldığımı da göstereyim hemen. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Download diyoruz. Ve bu da zaten otomatik olarak şöyle iniyor. Buradan aç diyerek geçebiliriz. Ve bu da indi gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar öbür sitemize geçelim. Bu sitede arkadaşlar, bu sitede background sitesi. Buradan da background alıyorum. Buraya arkadaşlar background yazıyorum. Yine. Ve geldiler. Bakın. Bunu hatta bir videomda kullanmışım diye hatırlıyorum. Bu tarz bir sürü background var. Bu da tamamen ücretsiz. Bunun da nasıl hemen kullanıldığını göstereyim. Şunu indireyim mesela arkadaşlar. Free download diyoruz. Free download'a basıyoruz arkadaşlar. Buradan download diyoruz. Ardından buna tıklıyoruz ve bu olunca download'a basıyoruz. Ve arkadaşlar bu da direkt bedava bir şekilde iniyor. Bunu da açayım hemen. Göstereyim. Evet, bu da açılmış gördüğünüz üzere. Bu arkadaşlar bu da bir background aldığım, yani resim aldığım bir site arkadaşlar. Burada da aynı şekilde istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Yani groups diyelim mesela, bu ne demek? Onu hiç denemedim. Yani arkadaşlar mesela kırmızı diyoruz buradan. Mesela bakalım arkadaşlar iPhone wallpaper. Mesela buraya giriyoruz. Buradan mesela bunu seçtik arkadaşlar. Bunu sevdik. Bunu direkt yani böyle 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 bir sürü background var arkadaşlar. Buradan indirebiliyorsunuz. Reklam geldi ama bu da tamamen bedava bir site. Bakın bunu da indirebilirsiniz. İstediğinizi indirebiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar yine bir sürü şey var. Bakın mesela deniz yazayım arkadaşlar. Tabii ki İngilizce yazacaksınız bunları. Mesela böyle deniz backgroundları. Bunun nasıl indirildiğini göstereyim. Yine resmimize giriyoruz. Ardından sağ alttaki download this photo diyoruz. Ve boyutunu seçiyorsunuz. Ben orijinal yüklemenizi tercih ederim. Ben genelde orijinal yüklüyorum ve bu da böyle iniyor. Son sitemize geçiyoruz arkadaşlar. Bu sitede de istediğiniz şekilde yine telifsiz müzik buluyorsunuz. Mesela elektronik bakalım. Burada var. Mesela buna bakalım.
Evet, bu tarz şeyler var. Çok sesli şu an sesi. O yüzden açmayacağım. Bu kısa bir şey. Hemen size göstermek için indireyim arkadaşlar mesela. Kısa bir şeyi. Bazıları pahalı arkadaşlar. Bazıları da bedava. Çoğu bedava burada da. Mesela bunu download'a basıyorum arkadaşlar. Download diyorum. Ve bu da iniyor. Bu da böyle ses olarak MP3 şekilde iniyor arkadaşlar. Böyle bir site bu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.